Ama kanka bunu
Evet, şehrin minyatürü. Bize şehri buradan gezdirecekler.
Harika ya.
<laughs> Minyatürden, minyatürden gezeceğiz şehri.
Yorumlar yok. Böyle bir tur attığım şehir tamam.
Bakın size kimi tanıştıracağım. Şans eseri burada. Her zaman burada göremiyoruz. Şu maketi yirmi bir yıl yirmi bir günde yapan e, Fesih Güngör Gündoğar kardeşim. Fesih Gündoğar kardeşimiz bu maketin mucidi, onu yapanı,
Ha.
Elinize sağlık.
emektarı. Kendisine bir alkış yapalım mı?
Elinize sağlık.
İlkokul mezunu.
Allah elinize
Kendisi de ilkokul
Pardon.
sağlık.
mezunu. Düşün, bire yirmi beş miydi? Yanlış hatırlamıyorsam.
iki yüz elli.
bir, bir bölü iki yüz elli. Yani, he, yani iki yüz elli kat, doğru mu?
yirmi bir sene oldu iki yüz.
Diyarbakır iki yüz elli kat küçülttüğünüzde böyle
Sura baksana ne kadar her taraf sur ya.
Ya bu bence bunu iyi bir matematiği olan birisi ancak zeki biri olmalı ama
bir Diyarbakır ortaya çıkıyor. Neye benziyor, bir dikkatinizi çekti mi?
Neye okumadı.
okumadı. Ben ona şaşırıyorum.
Yaptınız?
Bu mucitlerin çoğu okumamış
Neyi, neyi baz aldınız?
İşte
mesela. Gerçekten.
Hocam.
doksan beşte belediye beni çağırıp gittim buraya.
Kim kim yap çağırdı sizi?
belediye.
Belediye beni çağırdı.
Ha, belediye.
Büyükşehir
Belediye. Ne kadar sürdü bunun yapımı?
Ee, değerli misafirler bakın
yirmi bir sene.
yirmi bir sene sürdü.
bir bir kalkan balığına benziyor ama kalkan balığının başı, kalkan balığının kuyruğu,
yirmi bir sene mi? Bunu yirmi bir sene Ha.
Ya.
gördünüz mü?
Şimdi bak yine ya.
Yani ne kadar güçlü, ne kadar savunması, ne kadar güçlü. Bakın burası iç kale, saray kapı. Burası dağ kapı.
Etrafı full surlarla çevrili gördüğünüz gibi.
Şu karşıdaki kapı da bizim girdiğimiz kapı. Bakın yirmi numara Mardin, bakın yirmi dört numara, yirmi bir numara Deliller Hanı.
yirmi bir yılda yapmış bunu deminki abi. yirmi bir yılda tamamlamış bu maketi. Tüylerim diken diken oldu.
Şehri. Evet. Şurası önemli. Eğer bilmezseniz anlarsınız değerli misafirler. Ulu Cami bakın şurada önümüzde şu geniş duran avlulu yer. yirmi yedi numara, karşısında kırk sekiz numara Hasan Paşa Hanı var. Onun arkasında bakın on altı numarada dört ayaklı minare var. Aynı.
Evet.
Zaten bu Mardin kapı, dağ kapı, yani Elazığ kapısı. Aynı zamanda Harput kapısı. Bakın şurası.
Hmm.
Yani e, arabamız da Suriçi bölgesinde o Mardin kapı orada bir yerde duracak. Yani şu bizi bıraktığı yerin biraz evet.
Nerede? Hocam kaç kapı var?
Şu Urfa kapı, Dağ kapı, Mardin kapı, Saray kapı.
Biz oradan mı girdik? Evet.
Saraya gidiyorsunuz.
Ha, saraya gidecek miyiz?
Sonradan e, iki, ikili kapı açtılar. Bir tane bir de yeni kapı açtılar.
Ha.
Öyle kapılar var.
Hocam, Diyarbakır sadece merkez bunun içinde mi?
Evet. Tarihi, tarihi Diyarbakır.
Ha, tarih. Şu an surlar yok mu?
Yoksa Diyarbakır o surlar işte gördün ya, aha surlar var.
Yok, şu an surların hepsi aktif duruyor.
Hepsi var. Hepsi aktif duruyor.
Ha, biz göremedik.
Dünyada da eşi benzeri yok. Zaten dünyada böyle bir Çin Seddi'nden sonra dünyanın en büyük surları gerçekten yani burada.
Ha. O yüzden göremedik.
Çünkü ne dedik? Beyaz taş. E, hocam bunları genellikle kaleler Orta Çağ'da Justinianus dönem beşinci yüzyıldan, tamam mı?
Justiniani.
Orta Çağ'a kadar niye? Çünkü top icat ediliyor. Artık surların bir önemi kalmıyor.
Kalmıyor.
Peki bir soru ödüllü. Sur ne demek?
Korunma. Korun. Sor hocam.
Başka? Başka?
Sur. Sınır. Sınır koruma.
Sınır başka?
Sınır koruma.
Hocam sıkı durun. Suret var ya, suret. Şey, yüz, şehrin yüzü hocam dışarıdan görünüyor.
Aa. Burada da bir şeyler var herhalde.